Bir Fatih Terim oluşturalım önce. Hocamı da kovmuşlar Panathinaikos'tan.
Senin ananı götünü bacını siker.
Adam diyecek şimdi oyunda Fatih Terim var. Biliyorum onu da. Burada Fatih Terim böyle gözüküyor. Bulavuk Fatih Hoca en çok bu yakışır diyeceğim de adam Muharrem İnce'ye benziyor ama.
Kim amına?
İngiltere diyor. İngiltere ne alaka kanka?
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Fatih Terim saçı var mı ona bakacağız. Maksimum bu kadar oldu yani Fatih Terim'i yapamadık.
Yapacak bir şey yok.
Galatasaray'ı seçelim. Saray da 4.5 yıldız olmuş lan baksana.
Paşama ya.
Güzel bir stat yapmamız lazım. Stadyumunu değiştireceğim önce. 60 binlik falan yapalım. Şampiyonlar Ligi kutlayacağız.
Siktirsin amına.
Daha yapacağımız çok şey var. Şampiyonlar Ligi'nde bir kere grubu değiştireceğim. Sene başından beri Bayern Mano yani sürekli artık dedim yeter.
Be kardeşim ya.
2013'teki grubu yapmaya karar verdim. Juventus varmış. Juventus yok Şampiyonlar Ligi'nde.
Niye amolu?
Böyle oldu. Real Madrid'de Ancelotti'ye göstereceğim kim daha iyi yan pas geri pas yapıyor. Kopenhag 2013 grubunda da bizle aynı gruptaymış. Harbi neden?
Benimle geliyorsun koçum.
Yavaştan başlayalım kariyere.
Fatih Terim işte imparator.
O değil de Arda Turan'ı getirdim. Getiremez diyorlardı.
Hatta biri bana orospu çocuğu dedi.
Yavaştan geçelim. Bugün kaybedebiliriz.
Yarın yine kaybedebiliriz.
Bugün herkesi yenip sonuna kadar gideceğimizi düşünüyorum. Evet, bugün FIFA 24'te Prime Galatasaray'ı kurdum. Sınavlar vardı bir süredir, o yüzden video yapamıyordum. Sınavları da nasıl diye sorarsanız bir tık matematik kötü sadece. Geçememe durumu bir tane derste var ama göndereceklerim de olacak şimdi.
Takmayın geçeriz.
Arda Turan Turan diye gözüküyor. Ben anlamadım bunun nedenini.
Ben de bir sikimden anlamadım.
Bir tane adamı yollayacağım ben, artık sıkıldım ondan. Tete gitsin şu takımdan.
Siktir git o
Uzun bir süre görüşmeyelim be. Maçımız Kopenhag'mış, yavaştan geçelim. Bakayım bir serbest kalma bedelli adam var mı diye. Şuraya baksana, Arda Turan 97 milyon serbest kalma bedeli.
Pornografik paralar ödeniyor.
Ebo'ya 100 milyon. Ebo'ya 100 milyonu veren alsın. Ben bir şey demek istemiyorum. 107 milyon Selçuk İnan var. 108'e çıkardı. Çok büyük artış kanka, teşekkür Benfica'dan nasıl 3 tane yediniz kafanızı Ulan Snyder'e teklif gelmiş.
Teşekkür ederim kardeşim.
Dur bakayım. Harbiden Southampton.
Siktir git lan.
Bir Kopenhag'a gidelim. Kopenhag gel.
Cristiano gel.
Adam gibi bir sonuç. 1-0 yendik. Güzel. Drogba gol atmış.
Helal olsun ulan.
Ancelotti haberlere çıkmış bak. O Juve Real yenmiş 3-0 lan.
Oğlum ne iş lan?
Juve maçı geliyor. Şimdi Real'e 3 tane atan Juve bize ne yapacak? Vlahovic falan var. Çok zor ya.
Çok zor ya.
FM isteyenler için yeniden başladım videolara. FM de gelecek yani. Az durun, 3-5 gün dinlenek ya. Bugün bu maçı yenmemiz lazım. Adamlar iddialı geldi. Real'e 3 tane atmak ne lan abisi?
Senin amına koyayım.
Aha serbest vuruş güzel yerden. Teles niye vuruyor ki? Snyder gel.
Cristiano gel.
Niye vuramadın lan o topa?
Yorumlara yazar.
Adamlar çıktı hata bir mükemmel girdi. Bir daha kaptırdı ama. Hemen kafanı Adamın ismi de hayır alamet değil ki.
Vay orospu çocuğu.
İki pas yapamıyor. Bizim takımın kimyayla fil dişi deneyi yapamazsın ama. Nasıl direğe çarpıyor ya? Harbiden Burak'ın saçlı hali var modda.
Krize girdim amına.
Bu adam hep kel değildi aga. Sinan Engin mi bu adam ama?
Ananı avradını.
Power shot gelir şimdi.
Atamasaydı gerek yoktu Belhanda diyecektik. Şuradan gol attı harbi test.
Sislerine beton yet.
Bu golle birlikte biz Şampiyonlar Ligi'ni garantiledik.
Tamam kardeşim.
Hocam oha. Kart vermen lazım. Ona sarı kart veriyor. Kim yaptı bunu hakem?
Aruna Kone mi yaptı bu?
Şuradan bir dikeceğim. Güzel gol olur mu? Kalecinin üstüne niye vuruyorsun kanka? Yapacağın Faul verdi gene.
Duvarın amına.
O da bir şeye faul verdi. Atma oradan Vlahovic, yapma. Önüne bıraktı. Bu nasıl taktik beyler?
Ananı bir sikerim sen.
Güzelim free kick'te şöyle salakça taktik yaptı geri zeka. Şu maçın ikinci yarısını almamız lazım.
Nasıl yapacağız abla?
Saldır saldır. Golü atan şerefsiz çıktı. Bak bomboş yerde Burak offside'da duruyor. Müller ne yapıyorsun özürlü o. Şu serbest vuruşa baksana Vlahovic'in.
Zeki topçuya bayılıyorum.
Sonbaharda. Hayır hayır hayır. Gittim Muslera ile Vlahovic'in ayağına bıraktım ya.
Kafamı sikeyim ama.
Gene attım Reddi'ye. 3'e geliyorlar. 3 gol attı, Llorente'ye oyunu almışlar. Hitler'i de alır. Bir gol atsak elimizde olan maçı verdik. Elinizi Takım çok dağıldı.
Elinize vereyim o zaman.
Maraş pişmaniyesine döndü takım. Alexandro'yu bile geçemiyor Burak mesela. Biz seni neden yaptık o zaman?
Amına kodumu piç.
15 dakikada 2 gol lazım bir puan için. Ha, oğlum niye adama pas atıyor?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Aa, kırmızı verdi değil mi? Kırmızı verdi. Bir dahaki maç Barış'ı oynatacağız sağ bekte. Yapacak bir şey yok.
Adam bulamadık yani. Ne
Bir gol atalım en azından beyler.
Hay ananın amına koyayım.
Muslera ile Vlahovic'e pas veren joystick. Ben maç sonu röportajına gitmeyeceğim.
Senin ananın amına.
Ulan Fatih Terim osuruyor diye haber yaparlar yoksa. Kolu bir şarjı takıp geldim. Şarjı bitince şöyle bakmayayım diye ekrana. Mesajlara bakalım. Günay kulüpte oynamadığı için memnun değil mi?
Oğlum çok üzüldüm.
Bir lig sırasına bir daha kontrol edeyim. Takım bir kişiye yenilmiş lan. Kime yenildi? Oğlum derbiyi kaybetmişiz ya. Hay anasını satayım ya. Real'le maçımız var. Aynı puandayız. Almamız lazım. Harbi alamazsak ananı.
Sikerim.
Burak çok iyi geçti Burak. Oy.
Veren sonunda eve döner. Yasaksın artık.
Az öne geçtik bir anda. Bebek sevinci ne alakalı?
Ne alaka şimdi?
Drogba bir gol de ondan gelir mi? Gelmedi.
Olsun beyler.
Bellingham. Aha Muslera tuttu lan. Real bayağı çöp çıktı neden?
Oluyor Mita.
Arkadan girdim ben diye verme kırmızı. Tamam sarı verdi. Bu hakem de bizden.
Orospu çocuklar.
Ben mesela bu skorun üstüne yatarım. Öyle City'ye bir tane atıp yatmakla olmuyor Madrid.
Ne oldu oğlum kaşar?
Şimdi de penaltı yaptırdı Kön.
Tezgah lan bu.
Tutmamız lazım. Yersek biter maç. Yedik, maç bitti.
Ananı bir sikerim seni.
Hemen cevap verdi Real'e. Bir daha girme Valverde'den yedik golü. Dakikada bir gol oluyor. Böyle maçın anası 42 44 45.
Anasını sikerim.
Bodrum Sakarya finaline döndürdüler maçı ama. Arda Turan gider mi? Arda Turan orada bir Batuhan Karadeniz'e bağladı.
Ben bir kere sıçmıştım.
Aha yapma şunu, yapma şunu.
Amına kodumun çocukları.
Hayır, bomboş offside. Offside. Hocam bariz offside var şurada. Harbi Maria.
Piyanoya iki parmağım gibi.
Bu arada en zor modda oynuyorum, modu soranlar için. Şimdi diyecek abi ben en zor modda 5 tane attım bana. Bir tane atıp canlanmamız lazım. Orta sahada top kapıyor adamlar. Oo. Arda'ya Seçil Erzan tezahüratı başladılar. Bitirdi maçı. 4 atmış Juventus bir de hayvan evladı. 2 Şampiyonlar Ligi maçında da yenildik. Burada diyecek bir şeyim yok. Nerede 2013 ruhu? Şimdi geldi yine Real maçı. Bernabeu'da Real'e saplamayan adam değil.
Çok büyük konuştu.
Videoların devamını istiyorsanız bu videoyu 24 saatte 800 like atmanız yeterli. Yani her zaman dediğim gibi like ile çalışıyorum. Bir like atın.
Götünü yalayım bir.
4. dakika bak daha. 4. dakikadan Trivela falan deniyor adam.
Amına koyayım yavaş.
Zor çıkarttık topu. Çok iyi. Şunu atarsak bitiririz maçı.
Zehir de olsa hadi ya.
Hocam maçı bitir artık ya. Evet.
Ne gideceğiz ya?
Bu maçı yenersek Juventus maçına kalıyor. Ancelotti de Arda'yı alsaydı iki Arda karşı karşıya gelecekti ama oynatmıyor adamı.
Ay orospu.
Arda Turan'la bir bassak Arda Turan geçer mi? Geçemedi.
Sikerim ama.
Drogba. Orada kaleciyle niye dalga geçiyorsun ki kanka sen? Direkt atsana golü ya.
Ardı biz agaya.
Kopenhag gene yeniliyor. Bir tane kazandıkları savaş yok adamlar. Kim var? Bellingham tuttuk Muslera. 8. kornerleriymiş adamların harbi. En kafacı sensin.
En orospu evladı.
Ortaya
Başka çarem yok. Al artık koynuna beni.
Real taraftarına kaydı Arda. Tribünle sarılıyor. Zenci adama dikkat et.
Ananı bir sikerim.
Hayır gelmesin gelmesin gelmesin. Yedik golü gene. En azından öndeyken yedik. Sıkıntı yok.
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry how I ball. Gosha garment.
Onu. Drogba arkadan kaydı. Ne oluyor lan? Bak dışa çıkardı bak. Bomboş. Kale Muslera. %100'lük topu kurtardı. Helal olsun.
Ağlattı lan beni.
Penaltı verdi. İki maçtır penaltıyla ayakta adamlar. Bak hiçbir şey yok, penaltı verdi. Yine tutamazsak maç bitiyor. Bahtımızı... Aha tuttu bu sefer Muslera. İşte imparator.
Senin ananı götünü bacını.
Yorum yapmayacağım. Bir tane daha yersek gruptan çıkamıyoruz.
Kazanacaksınız.
Hadi Drogba 90 artı 2.
Kazanmak için uğraşacaksınız. Siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz.
Bak. Drogba 90 artı 2. Ancelotti'ye kafam girsin. Herkes taraftarın yanında. Ancelotti neredesin?
Anasını ama.
Bitir maçı. Bitti maç.
Ananı bir sikerim seni.
Röportaja gene gitmeyeceğim. Çok zaman kaybettiriyor. Saat olmuş gece 11. Ne yapayım yani?
Ne ben diyorum abi işte ne
Juventus'u yenersek geçeceğiz de. Adamlar gelene geçene 4 atıyor. Nasıl yeneceğiz?
Bana yorumlara yazar
Puan durumunda ikinciyiz, az kaldı. Bana Real'i de yenemezsin diyorlardı.
Bir bana orospu çocuğu.
Real kesin yenecek zaten. Bu maçı almamız lazım. Eksiğimiz yok. Sneijder niye eksi 1 yedi lan?
Biliyorsam orospu çocuğu.
2013'ü yapmak istedim. Arda Turan'ın da kanatlı adam olmadığı için aldı. Umut Bulut'u koymamışlar. Bu Umut Bulut ne yapıyor?
31 çekiyordu.
Kötü tecrübe yoldan kirden.
O nasıl bir goldü lan? Şuraya bak bak bak.
Bak bak.
Çizgiden böyle. Gecenin 12'sinde Arda'yla sıfırdan gol atıyorsa.
Bana şanslı diyeme.
Bu arada yazmışlar yorumlarda, abi demişler mobilden oynuyorsan ismini söylesen oyunun. Bu oyunu nasıl mobilden oynayacağım kanka? Başlığı da mı görmüyorsunuz?
Okuman yazman yok mu? Ama
İlk yarı gene öndeyiz. Kopenhag'la berabere bak, bu çok işimize gelir. İkinci yarı biraz çektim takımı geri.
Yapmış mıyım?
Hayır, arkadan kaydı, verdi kırmızıya. Sen niye bizim adamlara sürekli kırmızı veriyorsun?
Ne istiyorsun kardeş?
Aa, taktikle geldiler bu sefer. Taktikle. O taktik hiç gol olmuyordu. Bize denk geldi harbi kral.
Amını sik.
Gidiyor mu? Sıfır diyor. Sıfır kim lan?
Baba kopsun o kıyamet ama korkma ki.
Kazandık lan.
Buradan sonra full defans yapmamız lazım. Yan pas.
Pas geri pas oynamaya devam.
Drogba 3 atıp fişi çekelim mi? Çekemiyoruz. Drogba 2 adım gidemiyor daha. Yine kazandık. Ha 3-3 berabere kalmışlar lan. Çok sürpriz beraberlik aldı Real. Bence bunu hak ettiler.
Katıyordu bana baba.
Kopenhag maçını geçmeyeceğim. Sakata falan gelir. Taklaya getirmesinler. Bugün fark istiyoruz.
Tamam kardeşim.
40 metre önden adam ayağını oynatıyor.
Ananın amını oyn.
Kopenhag'dan yedik golü. 15'te kırmızı kart gördük. Sorun yok. Rakip kaleci gelen giden şutu yiyor. Ben anlamadım. Denyo mu?
Dangalak mı bu ne bu?
Kime böyle dalıp gitmeleri?
Snyder. Hiçbir şeyi tutmazsın, gider serbest vuruşu tutarsın. Senin Juve Real 0-0 güzel.
Ananı avradını
Koita atacak mı? Attılar bir tane.
Siktir git adamın asabını.
Bir tane gol şart. Juventus da yani o kadar yenip yenip Real'e yenilirse offside yok.
Anasını sikerim.
Ama kaleciyi oynatıyor.
Ananın amını.
Juventus'un sonucuna bağlı. Real'e vermemesi lazım maçı. Ne olur vermesin Juventus. 1-0 Real yenmiş.
Yarrağı yedik.
Bakayım Avrupa'daki rakibimize. Avrupa'dan devam edeceğiz tabii. Daha ne yapalım?
Yapacak bir şey yok.
Rakibimiz Sparta Rotterdam olmuş. O maça doğru geçiyorum yavaştan. Oynamayacağım ama. Bugün maçlar yapmaya çalıştım. Maalesef Şampiyonlar Ligi'nde 24 saatte 1000 like gelsin, bu videonun devamı direkt yarın yayında.
Ligden düştü.
Kovacağız diyorlar. İnşallah kovmazlar.
Acun abi gözünü.